Şimdi Scratch'te sizinle birlikte değişken konusunu işleyeceğiz. Daha önceden bahsetmiş olabilirim.
Değişken ne?
Değişken çok güzel soru. Kalem kutusu gibi bir kutu. Değişken içerisine istediğin bilgiyi saklayabildiğin, istediğinde değiştirebildiğin ve onun üzerinde işlemler gerçekleştirebildiğin, Scratch üzerinde oluşturabildiğin sanal kutular.
Nasıl?
Mesela zaman değişkeni, puan değişkeni, isim değişkeni, not değişkeni gibi içinde bir değer taşıyan bir kutu.
Karakter değişkeni.
O kutuyu istediğin gibi oluşturabiliyorsun. Sonra onunla ilgili işlemler gerçekleştirebiliyorsun. Scratch'te gelişmiş oyunlar, uygulamalar yapmak istiyorsan değişkenleri kullanman gerekiyor. Değişkenler senin oyununu efektif ve gerçekçi bir hava katıyor. Mesela oyunda puan eklemek istersen değişkenleri kullanman gerekir. Ya da geri sayım sayacı oyunda geriye akan zaman eklemek istiyorsan gene değişken kullanmak gerekiyor. Biz sırayla bakalım. Değişken oluşturabilmek için Scratch'te değişkenler bloğuna gidiyoruz. Scratch bizim için örnek olarak değişkenim isminde bir değişken oluşturuyor. Ben buradaki değişkeni siliyorum. Değişken oluşturabilirim. Liste oluşturabilirim. Blok da oluşturabilirim. Bir değişken oluştur deyip değişken oluşturabilirim. Değişkene istediğim ismi verebilirim. Ama evrensel kurallar var. Değişkene isim verirken büyük harfle başlamayız. Küçük harfle başlarız. Türkçe karakter kullanmayız. Büyük I gibi, büyük İ gibi, Ş gibi, Ö gibi, noktalı, yumuşak G gibi harfler kullanmayız. Onun yerine küçük harfle başlarız. Puan gibi mesela. Geri, geri yazdım. Sayım yazacağım. S'yi büyük yaptım. Sayım. Burada da A'yı büyük yazdım. Bu mesela değişken oluşturma kuralı olabilir. Arada boşluk ya da başka bir simge kullanmıyorum. Değişkenleri yazarken birleşik yazarım. Arada bir boşluk kullanmam. Ben öncelikle size puan değişkeni oluşturuyorum. Puan sadece yazdım. Puanı yazdığım zaman bakın buraya otomatikman puan geldi. Onun görünümünü arka planda çalışmasını istersem şuradan tikini kaldırabilirim. Çalışmaya devam eder. <coughs> Ekranda göstermek istersem tekrardan puanın şuradaki tikini oluşturabilirim.
Şimdi değişkenlere başlayalım. Çok çok basit olsun. Mesela fareyi kediye er tıkladığımda 10 puan kazanayım. 100 puan olduğunda da oyunu kazanayım olayı olsun. Çok basit bir şekilde. Fareyi kedinin üstüne getirdiğimde, fareye bir kere tıkladığımda 10 puan kazanayım. 10 puan kazandığımda da oyunun tebrikler, oyunu kazandın desin ve program otomatikman çalışmayı durdursun. Sizinle birlikte bunun kodunu yazmaya çalışalım.
Öğretmenim, peki fare imlecinden kaçacak mı kedi?
Bizim yok, öyle bir kaçma hareket olayına girmiyoruz. Maksadımız gelişmiş bir oyun yapmak değil şu anda. Sadece değişken konusunu işlemek. Puanını, sadece puan olayı. Kedimiz sabit duracak. Kedimizin kukla adını bile değiştirmiyorum. Maksadımız sadece oradaki puanı nasıl artırabiliyoruz onu göstermek. Kodumuz artık standart. Yeşil bayrağı tıkladığımda aldım ve sürekli tekrarlayı aldım. Dedim ki eğer puan kediye tıkladığımda onar onar artsın. Şimdi bu kodu kullanmam lazım. Puanı 10 kadar değiştir. Doğru mu? Bunu bir yere koymam lazım. Ama ağzından ne çıkıyor? Söyle Kadir.
Öğretmenim mesela biz burada bir roket yapsak.
Hı.
Bu sefer ateş değil de altından hani çıkıyor öğretmenim dumanlar. Onu yapsak oluyor mu hocam burada?
Olur, olur, olur. Puan olayını bunu koydum. Eğer algılamadan fare imlecine değiyor mu ve fareye basılı mı? Bu ikisini buraya koymam lazım. Eğer'in içerisine koymam lazım. Onun için V bloğunu operatörlerden yeşil alandan V bloğunu aldım. Bunu alıp koyarken dikkat edin. Şöyle koymaya çalışırsam olmaz. Böyle bakın, arada dikkat ederseniz beyaz çizgileri görmem lazım. Görebiliyor musunuz? Bunu gördüm, bıraktım. Tuttum. İnsanlar genellikle böyle koymaya çalışıyorlar. Bakın nerede beyaz yanıyor? Bunu koyarsam böyle olur. Bunun olabilmesi için tam bu bloğun, kod bloğunun sol köşesinin tam buraya denk gelmesi lazım. Tuttum. Bunu buraya bıraktım. Sonra tam ortadan, şuradan tutsam içinden tutmuş olurum. Bunu tam ortadan tuttum. Onu da bakın şöyle koymaya çalışsam gene olmuyor. Bakın sol taraftan yavaşça bırakıyorum. Aldım, bunu buraya koydum. Yalnız kanat, kuşun kanat hareketinde vardı tepki süremiz. Puana böyle 10 puan eklersek ne oluyor? Onu bir gösterelim.
Ona gelmeden önce şimdi bakın 0. Tıkladım, bir anda gitti. Onar onar artması gerekmiyor muydu?
Evet.
Burada bir yanlışlık var. Yani direkt bunu programı, benim programım yanlış ama nerede yanlış bulmak lazım. Şimdi ben burada küçük bir oyun yapıyorum. Şuraya 0.2 saniye bekleme süresi koyuyorum. Bizim ellerimizin, gözlerimizin, diğer canlıların, beynimizin yakalayabildiği tepki süresi 0.2 saniye, küçük bir gecikme süresi. Bakın çalıştırdığımda puanımın tekrardan sıfırlanmasını istiyorum. Sıfırlanmıyor. Geldim. Puanı her bayrağa tıkladığımda 0 yap. Koydum. Çalıştırdım. 0 oldu. Buraya basıyorum. Olmuyor. Kedinin üstüne basıyorum.
Aa, olur.
Oldu.
Ama yüzde.
Ama şimdi 100 olduğunda duracak. Tebrikler, oyunu kazandın diyecek ve oyunu durduracak. O kısmı hallediyoruz. Geldim. Gene eğerdeyim. Eğer buradan eşittir aldım. Eşittir 100 olduğunda burada değişkene değer ataması her zaman ilk bilgisayar dünyasındaki eşittir de sağ tarafa bakar. Sonra sol tarafa göre kıyaslama yapar. Önceki amaç sol değildir, sağdır. Sağdan sola doğru puanın içindeki değer 100'e eşitse, puanın içindeki değer 100'e eşitse
Tebrikler, oyunu kazandın.
tebrikler, oyunu
Kazandım.
kazandınız dedi ve sonrasında da oyunumuz durdu.
Bitti.
Bunu koyarken bakın şu bir eğer, dikkat edin, bu hatayı yapıyorsunuz bazen. Bunları bunun altına koyun. Bazen içine koyuyorsunuz. Benim programım neden çalışmadı diyorsunuz. Şu altına koyun. Alt alt olsun eğerler. Eğerler iç içe olmayacak. Bir eğer diğer eğerin içine girmeyecek. Altına gelecek. Bunu da buraya koydum. Deniyorum. Tam ekran yapıp çalıştırıyorum. Ve artık bassam da bak otomatikman durdu.
Ana.
Şu an puan ayağında istediğim bölüm çalışıyor. Doğru mu?
Evet. Ama öğretmenim kedinin hareket etmesi gerekmiyor mu?
Biz onunla ilgili bir işlem yapmıyoruz şu anda. Yani amacımız oyun yapmak değil, değişken konusunu işlemek.
Sadece değil.
Küçülttüm. Burada ikinci bir işlem başlatacağım. İkinci işlemde geri sayım sayacı için. Mesela 60'tan geri doğru saysın. 60 oyunca süre doldu deyip oyun bitsin. Bu sefer. Hani süre dolmadan eğer 100 puan yapmazsa kazanamadan oyunu kaybetmiş olur. Onun için aynı şekilde ikinci bir paralel işlem başlatıyorum. Yeşil bayrağı tıkladığımda sürekli tekrarla ve değişkenlerde ikinci bir değişken oluşturuyorum. Buna geri sayayım, ı kullanmıyorum. Geri sayayım aracı. Aracı dedim. Bastım. Şu kısma yaklaşayım. Şu kısma yaklaşayım. Geri sayım aracı. Şimdi başladığımızda, programımız başladığında geri sayım aracımız 60'tan geri doğru saysın bu sefer. Bunu en başta tıkladığım anda 60'a çıkıyor. Sonra benim sayacım -1 olarak aşağı doğru insin. 60, 59, 58. Bunu girsin. Ama burada bir de bekleme koymam lazım. Bir saniye bekle. Bir saniye bekleyi koyuyorum altına. Büyütüp çalıştırıyorum. 59'dan başlatıyor. Tekrardan bakın 59'dan başlatıyor. Ben hiç 60'ı görmüyorum. 60'ı görmek için bunu alıp yukarıya koyuyorum. 60'ta sıralı işlemler olduğu için algoritmada bir saniye 60'ta durduktan sonra bir kademe düşüyor. Bastım. 60, 59, 58. Tamam, istediğim gibi. Bu sefer geri sayım aracı 0 olduğunda, eğer geri sayım aracı 0 olduğunda 0 olduğunda <coughs> ne olacaktı? Süre doldu deyip
Kaybettiniz.
üzgünüm. Süre doldu. Üzgünüm. Ondan sonra benim kodum duracak. Şunu şimdilik 10 saniyeden geri doğru saysın. Onu bir görelim. Tuttum. Bunu buraya koydum. Bastım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
3, 2, 1, 0.
1, 0. Süre doldu.
Gördünüz?
Süper.
İstediğimiz gibi çalışıyor. Şu iki kod bloğunu ne oyunu yapmak istersen iste bütün oyunlarda kullanabiliriz. Daha önceden sizinle WASD ikilisini gördük. Hareket komutlarını gördük. Şimdi de süre ve puan değişkenlerini gördük. Size ne diyordum ben eskiden beri? Yapbozun parçalarını veriyorum. Bu yapbozun parçalarıyla istediğiniz tarzda istediğiniz oyunu tasarlayabilirsiniz. Puanı ve süreyi istediğin herhangi bir oyuna uyarlayabilirsin. Ne oyunu düşünürsen. Yani bunu belki çizgi film tarzı animasyon karakterleri için de düşünebilirsin. İstediğin gibi dönüştürebilirsin. Bu noktada bana sormak istediğiniz bir yer var mı?
Yok.
Yok. O zaman görüşürüz.